Kayıtta. Evet sevgili Elazığlar, öncelikle Aktüel Haber yirmi üç olarak size özel haberlerle karşınızda devam ediyoruz. Elazığ karış karış, mahalle mahalle, sokak sokak, cadde cadde geziyoruz. Şimdi neredeyiz? İnan işler acısı bir yerdeyiz. Elazığ'ın gerçekten Elazığ'a hiç yakışmayan bir görüntü içerisindeyiz. Burası Gazi Lisesi. Burada geçmişte Elazığ cezaevi tutuklu evi vardı. Orayı yıkıldı. Yerine Gazi Lisesi okulu açıldı. Bu Gazi Lisesi okulu da iki bin yirmi depreminde diyelim atıl duruma geçti. Yani depreme dayanıksız okul diye hitap edildi ama gelin görün ki işler acısı, bakın. Elazığ'a hiç yakışmayan bir görüntü. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı öğretim yılına az bir süre kaldı açılmasına. Buradan Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Milli Eğitim Müdürü'ne sesleniyoruz. Bir ricamızdır. Bu okul ya yıkın ya da yerine bir okul yapılsın. Neden biliyor musunuz? Burası madde bağımlıların kullandığı alan haline geldi. Gördüğünüz gibi bakın hep böyle yangın yapılmış. İçeride yangın çıkıyor, madde iç, uyuşturucu içiyorlar. Hatta hatta çok özür dilerim sevgili seyirciler. Fuhuş iddiası da var. Burada fuhuş yapıldığı da iddia ediliyor. Ma- mahalle sakinleri bizi arayıp lütfen bu okulu haber yapın diye. Bakın öyle bir e, öyle ki imkanlar güzel vardı ki burada dört mezun, yani dört liseyi bitiren mezunlar da burada mezun oldu. Gördüğünüz gibi bakın öyle yatırımlar yapılmış ki Milli Eğitim tarafından burada saha var atıl durumunda. Burada gördüğünüz gibi çevresi çöplük halinde. Neden? Biz yetkililere sesleniyoruz. İşte bakın burası komple yıkık yani. İçeriye de gireceğiz. Yani e, içeriye de girdiğimizde göreceksiniz ki pisliklerin olduğu bir yer. Bakın kapıları tahtayla camlarını sökmüş götürmüşler. Atıl durumda, yani içeride her şey yapılıyor. Yani bu bize, bir bu bizim ayıbımızdır. Neden biliyor musunuz? Elazığ'a gerçekten hiç ama hiç yakışmayan görüntü. Biz öğrencilerimiz var. Yani liseye gidecek yeni mezunlarımız var. Bu okul Elazığ'a yakışmıyor. Sizden yetkililerimize sesleniyoruz. Lütfen bir an önce toparlanın ve bu okulu yeniden inşa edelim. Yeniden öğrencilerimize yeni öğretim yılına değil de önümüzdeki öğretim yılına hazır vaziyette okullarına, sınıflarına girsinler. Evet, bakın gördüğünüz gibi bu okula girdik. İlk defa biz okula giriyoruz. Aktüel Haber yirmi üç olarak İstiklal Marşı. Bakın Atatürk'ün posterleri böyle yırtık pırtık atılmış yerlere. Biz de elimizden geldikçe ben de topluyorum. Gördüğünüz gibi ben de topluyorum. Bakın sınıflara gidiyoruz. Burası bir okul, bir sınıf. Yani sonuçta kameraman arkadaşımızla geziyoruz. Bakın gördüğünüz halde buralar yanmış halde. Yukarılara da çıkacağız. Bakın yani bu okul çok büyük bir okul. Bölgeye hitap eden bir okul. Beş mahalleyi birbirine bağlayan bir okul. Gördüğünüz gibi biz de böyle camlar kırıklar arasında dolaşıyoruz. Gördüğünüz gibi atıl bir okulda Gelin görün ki bu onlar işler acısı. Kameraman arkadaşımızla birlikte yukarı çıkıyoruz. Evet, her yerde cam var. Ee, aman aman diyelim. Bakın gördüğünüz gibi Atatürk posteri. Yani bize yakışıyor mu? Elazığ'a yakışıyor mu ya? Ulu Önder Atatürk'ümüzün posterleri bak kaçıncı oldu, ben yine alıyorum bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alıyor. Yani yazıktır. Bu okul Elazığ'a yakışmıyor. Bakın yukarı doğru çıkıyoruz. Diğer kameraman arkadaşımız da çıkıyor gördüğünüz gibi. Bakın memleket sevdası böyle olur. İşte memleketimize yakışmayan, memleketimize hiç ama hiç yakışmayan görüntüler bunlar. Bakın buralara geldiğimiz zaman camlar kırık. Bakın görüyorsunuz her yer atıl durumda, yıkık durumda. Tekrardan dönüyoruz. Evet, devam ediyoruz yani. Biz buraya yani gördüğünüz gibi özel haber olarak Elazığ'da ilk kez biz gidiyoruz. Kameraman arkadaşımızla yukarı doğru çıkıyoruz. Bakın kitap aydınlığa açılan per- penceredir. Bakın bunları bu okulda yazılıyor. Şöyle kameraman arkadaşımız da göstersin. Bakın burası kitap aydınlığa açılan yerdir. Ama gelin görün ki lisede bu görüntüler iç acısı. Yerlere atılmış. Gördüğünüz gibi bu, bu resimler hep bir mazide kaldı. Lafta kalıyor. İcraatta yok. İşte biz de devam ediyoruz. Bakalım diyorum. Elimizde bakın yine Atatürk'ün resimleri böyle atıl durumda. Gördüğünüz gibi iç açıcı. Hiç güzel. Bakın burası salon No on sekiz okul. Evet, gördüğünüz gibi okul diyor ama okuldan eser kalmamış. Bakın yıkık vaziyette. Yani buranın bir an önce ya atıl durumda ya da yıkılmasını istiyoruz. Okullarını gördüğünüz gibi bakın yerle bir çöplük halinde ilerlemeye devam ediyoruz. Bakın ne güzel. Burada okuldu ben. Burada kardeşim de okudu ve mezun oldu. Gördüğünüz gibi bakın. Ekmekler atıl durumda. Atatürk posterleri atıl durumda. Bayraklar burada. Bayraklar yere atılmış. Bakın. Ekmek kaç gündür burada herhalde. Biz bilmiyoruz ama aylardır belki olabilir. Belki yıllardır olabilir. Biliyorsunuz Filistin'de, Gazze'de ekmek bulamayan insanlar, biz ki ekmekleri çöpe atıyoruz. Yemek beğenmiyoruz. Yemeklerimizi çöpe atıyoruz. İşte bakın biz tarafsız ilkeyle yayıncılık yapıyoruz. Bakın bayrak bile dahi şu anda yerde. Yani bayrağı atıl durumda bırakmışlar. Böyle bu şekilde bırakmışlar, görüyorsunuz yani. Biz devam ediyoruz gezimize. Bakın yani okulda ilerlemek gerçekten zor. Burası gerçekten zor. Ben de zor.
Bakın burası da Ay İzmir yazar Nur, Nurçin adlı kütüphanesiymiş. Bakın burası da Nurçin Arlı kütüphanesi ama kütüphaneden eser kalmamış. Bu okul böyle işte yakılıyor, yıkılıyor. Burası fuhuş odası. Burası uyuşturucuların gelip burada içtikleri yer. Bağımlıların bulunduğu, madde bağımlıların bulunduğu bir yer. Elazığ'a gerçekten hiç yakışmıyor. Lütfen buraya bir an önce Sayın Valim, tekrar tekrar söylüyoruz. Bir el atın. Elazığ'a ve Elazığ insanına hiçbir zaman yakışmayan bir görüntü bu. Elazığ'ımıza gerçekten yakışmıyor. Ya atıl durumda olan okulu yıkın ki gelmesin. Çünkü mahalle sakinleri de bize hayli ihbar ediyorlar, hayli görüntüler gönderiyorlar. Akşamları arabalar geliyor burada, kızları götürüyormuş, kadınları geliyormuş ve uyuşturucu madde içiyorlarmış. Bize her zaman mahalle sakinleri burada bize haber ihbar atıyorlar, görüntü atıyorlar. Biz de onları yayınlamıyoruz. Yani bizim ilkeli haberciliğimizden dolayı bazı şeyler yayınlamıyoruz. İşte biz de burada ilk kez, bu okula ilk kez biz girdik. Bakın işte bu okulda işler acısı. Bakalım vatandaş ne diyor? Neredeyiz biliyor musunuz? Her şey Türkiye için. Her şey Elazığ için. Ama gelin görün ki bakın Bala Gazi Lisesi, Anadolu Lisesi, Gazi Anadolu Lisesi bin dokuz yüz doksan dokuz Elazığ'da yapılmış. Bu okul Elazığ'a kazandırılmış ama gelin ki görün ki işler acısı. Dedim ya Sayın Valim, Elazığ'a hiç yakışmayan bir görüntü. Sizin de ne kadar duyarlı olduğunuzu biliyoruz. Lütfen bu okulu yalnız bırakmayın ve bu okulu bir an önce ya yıkın ya da tamir edin. Eğitim öğretim yılına kavuşmasa bile eğitim öğretim yılına biliyorum ki sizin ne kadar duyarlılığınız sayesinde bu okul tekrardan açılacak. S T K başkanlarına sesleniyorum. Sayın Elazığ Belediye Başkanlığı'na sesleniyorum. Bu okulu el birliğiyle ya yıkalım ya yenisini yapalım. İçerisinde de yıkılmıyorsa içerisini tamir edelim. İşler acısı görüntüler ekranlara da gelecek ama dediğim gibi biz Aktüel Haber yirmi üç olarak Elazığ adım adım geziyoruz. Size özel haberlerle karşıla. Tarafsız ilkeli yayıncılıkta her zaman yedi yirmi dört WhatsApp ihbar hatlarımız beş yüz kırk üç altı yüz on dört doksan dört yirmi üç numarayı arayın. Biz gelelim, haberimizi yapalım ve sesimizi duyuralım. Teşekkür ederim. Emeği geçen herkese teşekkürler ve kameraman arkadaşımıza görüntülerle baş başa bırakıyorum. Sevgili Elazığlılar, inanın ki arşiv odasına girdik. Bak burası Gazi Lisesi. Anadolu Gazi Lisesi Elazığ'da atıl durumda. Bakın burası arşiv odası ama gelin görün ki bak burada mezun olan öğrencilerimizin kayıtları, belgeleri, bilgileri var. Biliyorsunuz malum sahte diploma olayları çıktıktan sonra bakın takdir belgeleri boş. Peki bunlar dolandırıcıların eline geçse acaba ne olur? Yani gerçekten size söylüyorum, Elazığ kamuoyuna bırakın. Bakın gördüğünüz gibi kameraman arkadaşımız şey yapıyor, gösteriyor bakın.
Bir tane dosya alalım. Gördüğünüz gibi bakın. Bir dosya alalım bakın. Ne yazmış? Elazığ, bakın İngilizce. Bakın İngilizce. Burada ders ödevi var. Şöyle poşetin içine atmışlar. Bakın burada da bilgileri var. Bakın nüfus cüzdan kayıt, nüfus cüzdanı özne. Bakın aha, kameraman arkadaşım da yaklaştırsın görsün, sen de çek ablacığım. Bakın burada bir öğrencinin kayıt örneği var. Peki bu dolandırıcıların bakın mühürlü, bakın mühürlü ve şeyli açıyoruz. Bakın burada öğrenci dosyası. Gördüğünüz gibi bu öğrenci dosyası bir dolandırıcının eline geçerse acaba ne olur? Gördüğünüz gibi bakın öğrenci dosyası böyle atıl durumda. Bu ne ara böyle olduk yani. Bakın burada benim kardeşim de bu okulda okudu. Belki bu kardeşimin de burada bilgileri vardı. Ve mezun olanı bakın ilerleyelim biraz. Kameraman arkadaşımla birlikte ilerliyoruz. Bakın dosya. Bakın dosyayı açıyorum. Ne bilgiler var. Bakın. Burada bir sürü dosya var. Yani bu bilgiler, belgeler, şu öğretim notları gördüğünüz gibi bakın. Elazığ iki bin yirmi bir iki bin dönem puan çizelgesi. Bakın öğrencilere iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide puan çizelgeleri de vardı. Yani bunlar burada atıl durumda olmaması lazım. Gördüğünüz gibi burada gizli evrakların da olması lazım. Niye ama böyle atılıyor? Ben takdir belgeleri veya ne bileyim yani bütün belgeler burada. Bakın Kemal Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ün bakın takdir belgeleri böyle hep boşta. Hani diyoruz ya, sahte diploma, sahte belge. İşte alın size sahte <laughs> takdir belgesi burada. Mührü basın, yapın ama bize yakışmıyor. Elazığ insanı hayatta yakışmaz. Alt bak gördüğünüz gibi Atatürk e, bölümü. Atatürk'ün yine posterleri böyle yerlerde. Camlar kırık. Gördüğünüz gibi bu okul tamir edilse açılırdı yani. Bakın bütün belgeler burada. Biz daha okulu gezeceğiz. Biz tekrardan yeniliyoruz. Lütfen Elazığ'a ve eğitime sahip çıkalım. Anadolu Gazi Lisesi'nin arşiv odası.